Kaplıca çevresinde belediye tesislerinin yanı sıra antik Lidya mimarisinde inşa edilmiş güzel bir tesis de bulunuyor. Özel tasarlanmış mimarisiyle antik Lidya dokusunu hissettiğimiz bu tesiste gözlerimiz Lidya'nın efsanevi krallarını arıyor. Onlar günümüzde yaşamıyor ama geride bıraktıkları efsaneler binlerce yıl ötesinden günümüze değin uzanıyor.
İçinde yaşadığımız topraklar olan dönemin antik Lidya kenti, Lidya krallarının yaşadığı kent olan Sart'ın kralı Giges'in hikayesini anlatacağım. Giges, Kral Kandilüs'ün yaveri, en yakın sırdaşı. Kandilüs aynı zamanda eşine de çok aşık bir insan. Her ortamda da Giges'e bu durumu anlatmakta. Eşinin ne kadar güzel bir kadın olduğunu. Kandilüs bir gün Giges'i eşini görmeye razı eder. Kralın ısrarlarına dayanamayan Giges, kralın Kandilüs'ün eşi Nizida'yı görmek üzere odanın bir yerine saklanır. Nizida'nın güzelliğini o da fark eder ve kralına hak verir. Fakat Nizida Giges'in kendisini izlediğini fark eder. Ertesi gün yanına çağırır. Olaydan habersiz yanına giden Giges, Nizida'dan durumu öğrendiğinde çok şaşırır. Nizida Giges'e iki seçenek sunar. Ya kendisi ölecektir ya da kralı öldürüp yerine geçecektir. Giges ikinci seçeneği seçer, Kandilüs'ü öldürür ve yerine geçer. Ve böylece Lidya Krallığı hanedanı el değiştirir, Herakles oğullarından Frigyalılara geçer.
Otelimiz Lidya Sart Antik Kenti'ne 5 kilometre mesafede bir otel ve tamamen konseptimizi Lidya Sart kentinden almış durumdayız. Oranın havasını gelen misafirlerimize yaşatarak hissettirmeye, yaşattırmaya çalışıyoruz. Otelimizin ağırlık müşteri portföyü şu an Türk olmakla birlikte Alman, Amerika, Kanada kültür gruplarımız da mevcut. 7 kiliseler bölgesinde yer alıyor olmamız nedeniyle dini turlar ayağı üzerinde yer almaktayız. Otelimizin tamamen konseptini Sart kentinden alıyor olmasından dolayı ayrı bir havası ve güzelliği var. Biz de istiyoruz ki misafirlerimiz de gelsinler, bu atmosferi, bu güzelliği onlar da yaşasınlar.
Şifalı sularımızı biz kendi bakım odalarımızda, özel banyoterapilerde, jet su bakımlarında ve diğer ünitelerde de kullanmaktayız. Ama bunun dışında wellness ve spa'da verdiğimiz belli başlı bakımlar var. Bunlar cilt bakımı olsun, uzak doğu masaj bakımlarımız olsun, klasik masajlarımız olsun, hamam sauna bölümlerimiz bayan ve karma olarak özel ayrılmış bulunmakta.
Bu sularımızın faydaları saymakla aslında bitmez. Zaten eskiden bu yana gelmiş faydaları devam ediyor ve bunun üzerine günümüzün stresin getirdiği birçok rahatsızlıklara da birebir geldiğini birçok uzman söylemekte.
Yaklaşık 20 yıldır çeşitli iş kollarında, turizm alanlarında yiyecek, içecek ve servis müdürlüğü yapmaktayım. Mutfağımızın iyi oluşu beni de memnun ediyor.
Gün boyu termal sularda şifa arayan konuklar gece olunca da İsmail Özdemir'in şarkılarıyla eğleniyorlar.
Lo sai, non è vero che non ti voglio più. Lo so, non mi credi, non hai più già me. Roberta, perdonami, ritorno ancora, ti prego.